Bak evladım, herkes bana akıl verecek diye bir kavun almak yerine üç kavun alıyor. Sonra bana ticaret nasıl yapılır öğret diye yalvarıyorlar. Şimdi bakın, üç kavun sekiz lira yazsaydı bile üç kavun satar mıydı? Satamazdı. Büyük ihtimalle satamazdı. Her seferinde satamazdı. Ama burada bir kavun üç lira, üç kavun on lira yazarak kavun alan müşterilerin kişilik ve egolarını tatmin etmelerini ve hava atmalarını ilk başta sağlayarak o hava payından dolayı iki kavun daha fazla satıyor. Satıcı zaten adedi üç liraya razı. O on liraya satıp bir lira daha fazla kazanmanın peşinde değil ki. üç tane kavun satıyor her seferinde böylece. Bu pazarlama ve